Bitki ve hayvanlarda büyüme ve gelişme. Her canlının dünyaya geliş süreci birbirinden farklıdır. Kimi anne karnında gelişimini tamamlayarak dünyaya gelir, kimi de yumurtada gelişimini tamamlayarak dünyaya gelir. Bu farklılıklara benzer şekilde canlıların gelişmesi ve büyümesi de birbirinden farklıdır. Örneğin bir çam ağacının tohumunun kütlesi yaklaşık yirmi gramken, yetişkin bir çam ağacının kütlesi elli tona ulaşabilir. Hayvanlardaysa kütle artışı genellikle bitkilere göre daha az gerçekleşir. Canlıların dünyaya geldikten sonra kütlesinin ve hacminin artmasına büyüme denir. Canlıların büyümesiyle birlikte organlarının da yeni yetenekler ve işlevler kazanması gelişmedir. Örneğin bir aslan yavrusunun pençesini ve dişlerini kullanarak avlanması için bu organlarının gelişme ve yeterli bir büyüklüğe ulaşması gerekir. Acaba hayvanların büyüme ve gelişmelerini ne gibi faktörler etkiler? Öncelikle canlıların anne ve babalarından aldıkları kalıtsal özellikleri büyüme ve gelişmeleri hakkında belirleyicidir. Bunun dışında hayvanlarda beslenme de önemli bir faktördür. Bunun için hayvanlar yemek bulabildikleri ortamları yaşam alanı olarak seçerler. Kuşların kış aylarında daha sıcak yerlere göç etmesinin sebebi de budur. Bu şekilde yeterince yiyecek bulan hayvanlar büyüme ve gelişmesini sağlıklı tamamlar. Çevrenin sıcaklığı, besin miktarı, kimyasal maddeler hayvanların büyüme ve gelişmesini etkileyen diğer faktörlerdir. Bitkilerin büyümesi ve gelişme süreçleri hayvanlardan çok farklıdır. Bitkiler kendi besinlerini ürettiği için büyüme ve gelişmeleri aldıkları ışık, su ve karbondioksit miktarından doğrudan etkilenir. Şimdi canlıların gelişme süreçlerine daha yakından bakalım. Dünyaya doğarak gelen hayvanlar doğdukları andan itibaren annelerine muhtaçtırlar. Anne sütüyle beslenerek hızla kilo alırlar ve büyürler. Belli bir süre sonra anne ve babalarının tükettikleri besinlerle beslenmeye başlarlar. Olgunluğa ulaşıp üreme yeteneği kazandıklarında bir eş bularak yavru sahibi olurlar. Gelişmiş bitkiler ise başlangıçta tohumdurlar. Tohumlar toprağın altında gelişmeye başlar. Zamanla uzayan gövde ve yapraklar toprağın üzerine çıkar ve gelişerek yeni bir ağaç meydana getirir. Bu oluşan ağaçlarda çiçek verir ve çiçeklerin tozlaşmasıyla yeni tohumlar oluşur. Oluşan bu tohumlar da uygun şartlarda yeni bitkileri oluşturur.